Bir zamanlar, uzak diyarların derin ormanlarında, renkli çiçeklerle dolu bir vadide mutlu ve neşeli bir köy vardı. Bu köyde yaşayan insanlar, doğanın güzellikleriyle iç içe, sevgi dolu bir hayat sürüyorlardı. Köydeki en küçük çocuklardan biri olan Ali, her zaman doğayı keşfetmeye meraklıydı. Günlerini renkli çiçeklerin arasında dolaşarak, kuşların melodilerini dinleyerek geçirirdi. Ancak Ali'nin en sevdiği şey, gökyüzündeki muhteşem gökkuşaklarıydı. Bir gün, Ali ormanda dolaşırken bir periye rastladı. Peri, rengarenk bir elbise giyiyordu ve yanında büyülü bir değnek taşıyordu. Peri, Ali'nin yanına yaklaşıp gülümsedi. "Merhaba Ali, ben gökkuşağı perisiyim. Sana özel bir şey öğreteceğim," dedi. Ali merakla dinledi. Gökkuşağı perisi, Ali'ye renklerin sihirli bir dünyasını anlattı. Kırmızının sıcaklığı, mavinin huzuru, sarının neşesi. Her rengin bir duygu ve anlamı vardı. Peri, Ali'ye renkleri kullanarak kendi sihirli dünyasını yaratmasını öğretti. Ali, elindeki renkli bir fırça ile gökyüzüne resimler çizdi. Rengarenk kuşlar, çiçekler ve minik kelebeklerle dolu bir dünya oluşturdu. Ali'nin sihirli resmi, gökyüzüne yükselip bir anda parladı. Gökyüzünde muhteşem bir gökkuşağı belirdi. Köy halkı, bu olağanüstü gökkuşağını görünce büyük bir sevinç içinde bir araya geldi. Gökkuşağı, köyün üzerinde parlıyordu ve insanlar arasında birbirine daha çok sevgi, anlayış ve yardımlaşma getirmişti. Ali, gökkuşağı perisi sayesinde renklerin büyülü dünyasını keşfetmiş ve köyündeki herkesi mutlu etmişti.